Hoş geldin. Bugün kendinle olan ilişki hakkında konuşmak istiyorum. Biz kendimizle ne zaman karşılaşıyoruz, nerede ilişkimiz var, nerede kesilmiş bunun farkında olmadan büyüyoruz. Doğduğumuz ailenin içine belli kalıplarla, belli istekler ve başkalarının doğrultularıyla ilerliyoruz. Ama aslında kendimizi kaybedebiliyoruz bunda. Ne istediğimizi, neylerden hoşlandığımızı ve kendimizle nasıl bir diyalogda olduğumuzun farkında değiliz. Çevremiz maalesef ciddi bir eleştirel çevre ve bu eleştiriyle aslında biz kendi kendimizi devamlı eleştiriyoruz. Ve inşa etmek istediğimiz beni tam olarak inşa edemiyoruz. Hayır diyemiyoruz. Çünkü hayır dersek sevilmemekten korkuyoruz. Halbuki kendi alanımıza her insanın bir enerji alanı olduğunu zaten artık bilim dünyası kabul etmiş durumda ama yaşadığımız ortamda da bize uyum sağlamayan ve istemediğimiz bir konuyla ilgili bir alan açmalıyız. Ve gerektiği zaman da hayır buraya kadar ben bu kadarını yapabilirim diyebilmeliyiz. Sevgi için kendimizi feda ediyoruz. Kendimizi feda ettiğimizden dolayı da aslında kendimize olan öz saygıyı kaybediyoruz. Önce bir öz saygıyı bulmamız lazım. Ben değerliyim. Benim bir değerim var ve ben kendime bu değeri, sevgiyi ve saygıyı gösteremezsem dışarıdan beklemekle hiçbir şey de elde edemem. Çünkü o yapaydır, dışarıdan gelir, bir süreliğine oradadır. Ama ben benimle bir hayat geçireceğim. Öz saygıyı kaybettiğim zaman kendime olan sevgimi de yitiririm. Aynaya baktığım zaman her sabah gördüğüm resmi sevmem. Onu görmemezlikten gelir ve günün içine öyle akarım. Bu her alanda kendini belli eder. Onun için önce bir kere kendimizi olduğumuz gibi küçük güldeki dikenler gibi dikenlerimizle, yamukluklarımızla, göbeğimizle, kamburumuzla nasıl isek o halimizle kabul etmek ve sevmekle başlıyoruz yola.
Öz saygı da aynı zamanda başkaları tarafından kabul edilmek için her şeye evet diyerek kendimizden ödün vermeye yol açıyor. Önce bir hayır, ben kendimi bir görmek zorundayım diyebilmemiz lazım. Hayatın içinde hayırı daha fazla kullanmamız lazım. Böylece önce kendimizle olan ilişkiyi dengeye soktuğumuz zaman diğer bütün ilişkilerimizde, bu anneyle ilişki, babayla ilişki, sevgili eşle ilişkili, çocuğumuzla olan ilişkimizi ve tabii ki bir sürü başka ilişkiler de var. İş ilişkileri, dostluk ilişkilerinde daha kaliteli bir ortam oluşmasına yardım edecek. Ve biz de depresif olmaktan çıkacağız. Çünkü biz kendimize saygı ve sevgiyi göstermediğimiz sürece bizi tamamen aşağıya doğru çekmeye başlayacaktır.
Kendimle olan ilişkiyi nasıl daha iyiye taşıyabilirim peki? Bu konuda bize bir önerin var mı?
Çok güzel bir çalışmam var. İlk etapta bir kere bugüne kadar yaptığımız, söylediğimiz, kırdığımız herhangi bir konu, herhangi bir kişiyle ilgili üstümüzde yük olarak taşıdığımız olayları görüp kabul etmemiz lazım. Evet, ben burada çok çok ağır çıkıştım, çok sert konuştum, kapıyı çarptım gittim gibi bir sonsuz örnekler olabilir. Bir kere bunu kabul etmemiz gerekiyor. Kabul ettikten sonra bunu affetmemiz gerekiyor. Çünkü o andaki ben daha iyisini bilmiyordu. Daha iyisini bilseydi bu olmayacaktı. Yaptığım herhangi bir hareket için kendimi affetmeyi öğreneceğim. Ondan sonra da kendimi onurlandırmam lazım. Bunu da çok güzel bir şekilde aslında sabahleyin aynanın önünde kendinize söyleyebilirsiniz. Hatta kağıtlara bunu yazabilirsiniz. Kendimi affediyorum. Kendimi farkına varıyorum yaptıklarımın. Sorumluluğumu alıyorum ve ondan sonra onurlandırmak için. Nedir onurlandırmak? Daha iyi bir ben olmak için ne isterdim? Ben nasıl olmak isterdim? Bununla ilgili 5 tane ya da 7 tane alt alta kendinize söz yazıp her sabah aynada gözlerinizin içine bakarak bunu söyleyebilirsiniz. Ve böyle çok da rahatlayacağınız bir çalışma olacak. Bu çalışma için kendinize vakit ayırın. Çok değerli bir çalışma. Zaman içerisinde buna bir süre tanıyın. 3 hafta, 4 hafta gibi kendinizdeki değişimi gözlemleyeceksiniz. Bu yolda size keyifli çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.